Şimdi ne oluyor bu noktada? Günde 5 vakit namaz kılmayan bir insan, yeryüzünde ne kadar Müslüman bulunuyorsa onların arasından ayrılıyor, Müslümanları protesto, Beytullah'ı protesto ve Allah'ı protesto etmiş oluyor. Çemberin dışında kalıyor. Namaz kılmamayı görüyor musunuz? Düşünün, yeryüzü çapında bir hadiseyi düşünün. Günde 5 vakit namaz kılmayan bir adam, yeryüzündeki bütün Müslümanların çemberinden çıkıyor. Onların halkasından çıkıyor. Onların etrafından çıkıyor ve Allah'ın defterinden de mutlaka siliniyor. Namaz kılmayan. İslam dininde Allah'a şirk koşmaktan sonra en büyük günahlardan birisi de namazı terk etmektir. Ve bunun içindir ki ilmi bakımdan söylüyorum. İlim ve İslami ilim noktayı nazarından söylüyorum. Hiçbir kimseyi itham etmek için değil, sadece İslami bir ilim mevzu üzerinde durduğum için söylüyorum.